Evet, gerçekten söylenene göre yüz seksen altı sona sahip olacak bir oyun çıkacak yakın bir zamanda. Oyunumuzun adı The Quarry.
The Quarry. The Quarry.
The Quarry. Evet, doğru okuyorum, evet. Supermassive Games'in geliştirdiği ve two K Games'in yayıncılığını yaptığı oyun The Quarry yüz seksen altı farklı sona sahip olacağını açıkladı. Ve bu benim direkt ilgimi çekti. Oyun ilk duyurulduğunda çıksın bakarız demiş ve hiç araştırmamıştım. Ama bu olayı duyunca bir araştırayım dedim ve ne fark ettim biliyor musunuz? Oyun gerçekten güzel gözüküyor. Birkaç gencin ormanda olan maceralarını konu alıyor. Aynı on üçüncü Cuma gibi. Oynanış olarak ve direkt görünüş olarak bana Until Dawn'u hatırlattı. Oyunun oynanışı bayağı Until Dawn gibi gözüküyor. Peki neden biliyor musunuz? Çünkü bu oyunu yapan firma Until Dawn'u yapan firmayla aynı. Supermassive Games son zamanlarda The Dark Pictures oyunlarına odaklandığından ben başka isimlerden uzak durur diyordum ama yeni bir isimle geliyorlar. Aynı türde oyunlar ama sonuçta yeni bir isim. Zaten Supermassive Games genellikle sinematik, seçim yaptığınız ve çoğunlukla olanları seyrettiğiniz oyunlar yapıyor. The Quarry de aynen böyle olacak. Oyunun grafikleri de gerçekten mükemmel duruyor. Yapımcının önceki oyunlarının da grafikleri benim çok hoşuma gidiyordu. Bu oyunun da tekrardan çok güzel gözüküyor. Bu arada söylemek de isterim. Oyun PlayStation dört ve beşe, Xbox One'a, Xbox Series X ve S konsollarına ve P C'ye on Haziran'da çıkış yapacak. Fiyat olarak biraz tuzlu olsa da oyun orijinal Türkçe desteğiyle birlikte gelecek. Peki asıl konumuza dönelim. yüz seksen altı son. Gerçekten oyunun yüz seksen altı tane son olabilir mi? Şimdi burada şimdiden söyleyeyim. Bu yüz seksen altı sonun yüz tanesi muhtemelen küçük değişikliklerden ibaret olacak. Mesela Until Dawn'da değişik seçimler vardı. Seçimlerinize göre karakterler ölebiliyor ya da sona kadar hayatta kalabiliyordu. Ama ne yapsak yapalım oyunun sonunda birkaç konuşma dışında hiçbir şey değişmiyordu. Eğer böyle olursa üzülürüm gerçekten. Ama ciddi ciddi en azından yirmi otuz tane farklı son olsun, o bile yeter bence. Ve seçimlerimiz lütfen en azından bir iki ufak şey değiştirsin. Geçenlerde Life is Strange bitirdim. Oyunu beğensem bile şunu söyleyebilirim ki seçimler anlamında tam bir fiyaskoydu. Oyunun son yirmi dakikasında olan seçim dışında diğer seçimler sadece bir cümleden ibaretti. Yaptığınız önemli gibi gözüken seçimler bile aslında önemli değil. The Quarry'nin bundan daha iyisini yapmasını bekliyorum. Bunun dışında da diyecek pek bir şeyim yok. Oyunun mükemmel bir oyun olacağını düşünmüyorum. Until Dawn kalitesinde bir şey çıkacağını tahmin ediyorum. O zaman bugünlük burada bitirelim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atarsanız gerçekten çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.